Allah'ım sen koru ya Rabbim. Şehzade Mustafa hangi cesaretle İstanbul'a yürür? Ve dahi hünkârımız bunu nasıl cezasız bırakır?
Belli ki hünkârımız bir isyan olarak görmemişler.
Bu isyan değil de nedir Lala? Senelerdir söylüyorum, hiç kimse inanmıyordu. İşte gördünüz. Demek ki Şehzade Mustafa istese saraya girebilir, herkesi kılıçtan geçirebilir.
İsyan etmelerinin kanıtı bu değil mi zaten validem? Dediğiniz gibi istese yapardı. Yazılanlara göre Yeniçeri'nin desteği aşikar.
Bugün böyle. Âlâ. Peki yarın? Yarın ne olacak? Şehzade Mustafa'nın insafına mı mahkumuz? Aç gözünü. Hakikati gör artık. O senin çok sevdiğin, hürmette kusur etmediğin ağabeyin, senin can düşmanın. Gör artık.
Tuz yiyorum. Çivili yataklarda yatıyorum. Dilim lal oldu. Konuşamıyorum. Ne yeri göğü inleten ejderhalar, ne zehir saçan düşmanlarım, ne de yüzüme gülüp kaftanlarının altında hançer saklayan dostlarım beni alt edebildi. Bunca yıl, mevsim, ölüm ve doğum, savaş ve düğün gördüm. Sanki beni bütün korkulardan uzak tutacak bir efsunla kapladın da beni yaralayacak bir tek onu bıraktın. Allah'ım, bana acı, merhamet et. Beni bir kez sevgilinin yokluğuyla sınadın. Bir kez daha ayrı düşürme. Tez elden kavuştur.
Biliyorum. Bana hala kızgınsın.
Kütahya'da kalmanı emretmeme rağmen sen nasıl olur da benim müsaadem olmadan buraya gelirsin?
Gelmek için onlarca mektup yazdım. Lakin hiçbirine cevap vermedin. Dedim ki buraya kadarmış Hürrem. Bitti. Onu kaybettin. Bir daha asla göremeyeceksin.
Göze aldığında bu değil miydi zaten?
Ben her gece dua ediyorum. Seni gördüğüm, sevdiğim o andan beri dua ediyorum Rabbime. Şu canım senden evvel alsın da acını yaşatmasın bana diye.
Razıydım. Beni affedinceye kadar, çağırıncaya kadar beklemeye, yalvarmaya razıydım. Lakin sonra o haber geldi. Mihrimah yollamış. Seni bu ayrılığın üzdüğünü, kedere boğduğunu yazmış. Öyle ki herkes hasta olmandan kaygılanmış. Bilhassa Cihangir çok korkmuş. Bunları işittikten sonra kim beni orada tutabilirdi ki? Dağ olsa yıkar gelirdim. Süleyman, istersen beni affetme. Yüzüme bakma. Tek söz dahi söyleme. Gölgeni esirge benden. Fakat gönderme. Bırak burada seninle, Cihangir'le kalayım. Bana ihtiyacı var. Ya da al canımı. Bu işkence bitsin.
Mesele seni bağışlamak, saraya kabul etmek olsa keşke. Eğer arzun buysa sarayım da senindir, affım da. Lakin beni asıl üzen, kedere boğan bu değil Hürrem. Senin yaptığın hatalar değil. Bir daha asla sana güvenemeyecek olmam. Asla.